Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Burası Şanlı Oto, ben Fatih Usta. Arkadaşlar size Corolla serisinde, Honda serisinde, yani Toyota ve Honda ailesini ilgilendirecek bir arıza anlatıyorum arkadaşlar. Arabanız yetmiş seksende, yüz onda, yüz yirmide, yani kilometresi çok fazla belli, önemli değil. Arabanız yolda giderken kasa titremesi, sallantı yapıyorsa arkadaşlar arızayı size net bir şekilde göstereceğim. Bak şimdi. Arkadaşlar bu Corolla'nın iç akis kafası arkadaşlar. Titremeyi genelde bunlardan yapar. Bak yaklaştır ustacığım. Bakın arkadaşlar şurada bir tane offset var. Burada çalışa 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 bu malzeme arkadaşlar, tamam mı, yenmiş. Bak tam nokta olarak şurası arkadaşlar. Buraya elimizi sürdüğümüzde burada bir çukur oluşuyor arkadaşlar ve her tarafında var arkadaşlar bunun. Burada bu çukur oluştuğu için arkadaşlar araba yolda giderken böyle sağ sol sallama yapar. Onun haricinde kasayı titretir arkadaşlar. Bunun arızası yüzde yüz akislerdendir. Akis kafasının içinden yapıyor arkadaşlar. Zaten bak bunun körüğü patlamış. Körüğünü düzgün bir körük kullanmamışlar bunu. Düzgün bir körük kullanmadığı için içinde gres kalmamış. Bak gördün mü? Bu malzeme bunun içinde çalışıyor arkadaşlar. İçinde gres kalmadığı için, düzgün körük kullanmadıkları için bak. Getir bak. Her tarafına bak gres yağı. Her tarafına gres yağı atmış arkadaşlar. Her tarafına, bu arabanın her tarafı gres yağı olduğu için şeyin içindeki, akisin içindeki gresi komple atmış. Attığı için de arkadaşlar bak gel bak gres yağlarını göster bak, gördün mü? Düzgün körük kullanmadıklarından dolayı bu taraf, bu arabanın her tarafı gres olmuş arkadaşlar. İşte bu gres akisin içerisine gidince arkadaşlar bu sürtünmeye maruz kalıyor. Bu malzeme bozuluyor. Bazen akisin içerisinde gres varken de bozulabilir. Genelde bu arkadaşlar titreme bundan dolayı yapar. Bu arkadaşlar arızası olan için büyük bir bilgidir. Bunu at cebe koy, cepte dursun. Gün gelince size lazım olur arkadaşlar. Buradan bütün Toyota Honda ailesine selamlar gönderiyorum. Beni hangi ilden izliyorsanız mesaj atın arkadaşlar. Yorumlara gelin. Hoşça kalın.
Reklamlardan sonra devam.